Ya ben buraya güvenerek borca girdim ya. Yani bilmiyorum, tüküreyim böyle işin içine.
Abi tamam yani ben de işimi bırakıp geldim ama şef halledeceğim dedi.
Abi, sizin mekanda adam ihtiyacı var mı? Bizim iş yeri patladı. 2 güne işsizim söyleyeyim. Kulağın delik olsun.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Akşam servisi için hazırlanmamız lazım.
Ya ben akşam servisi olmuşum zaten Allah aşkına ya.
Abi nerede buluyorlar 5 günde? Öyle olsa böyle bir şey yaşamazlardı zaten.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Hemen çökmüşsünüz.
Senin tuzun kuru tabii.
Öyle bir şey yok. Hepimiz aynı gemideyiz. Tamam mı? Ve ben buna çok inanıyorum ki burası asla batmayacak.
Neye güvenerek böyle konuşuyorsun?
Sinan'a güveniyorum çünkü. Sinan burayı kolay kolay bırakmaz. Burası onun hayali.
Ya adamlar 5 gün dedi ya. Hepimizin iş hayatı bitmek üzere. Ha?
Böyle derseniz biter tabii. Arkadaşlar bakın. 5 koca günümüz var, tamam mı? Yılmıyoruz ve işlerimizin başına dönüyoruz. Hadi, hadi arkadaşlar hadi. Hadi ama. Hadi arkadaşlar ya.
Sen nasıl geldin buraya?
Azmin karşısında ne durabilir ki?
Baban durabilir. Adamın gözlerindeki öfkeyi gördüm. Birazdan basar o burayı silahla.
Vay be. Babamın gözlerindeki öfkeyi gördün, karşısında durdun ve beni korudun.
Hangi elemanımın başına gelse aynı şekilde davranırdım.
Ha sen sakın benimle ilgili iyi bir şey söyleme yani, sakın. 5 gün dediler ha. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında 5 gün az bir süre değil.
Halledersin diyorsun öyle mi?
Yani içimde halledecekmişsin gibi bir his var diyelim. Haksız mıyım?
Aslında sen gelmeden önce nereden başlasam, ne yapsam diye plan yapmaya başlamıştım bile.
İşte bu be. Nedir planı? Yani ne yapacaksın?
Yani benden ne çıkar? Ha deyince ne kadar para bulabilirim ona bakacağım. Sonrasını da sonra düşüneceğim.
Bence bu planın ikinci kısmı olsun. Sen önce elemanlarına güzel bir moral konuşması yap.
Onlarla konuştum zaten.
Yeterli olmamış.
Nasıl bir konuşma yapsam acaba?
Şöyle yapalım, bak. Farz et ki sen şimdi yemek yapıyorsun, tamam mı? Ve elemanlarına bu yemekle ilgili bilgi vereceksin. Ya zaten o kadar içten, o kadar güzel anlatıyorsun ki yemek yapınca. Onlar da böyle bir şairin ağzından en sevdikleri şiiri dinliyor gibiler.
Hadi ya. Sen de öyle mi düşünüyorsun?
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Tankut! Tankut yavrum!
Annem bunu duymamalıydı, çok üzülecek.
Anne, anne.
Tankut! Duyduklarım doğru mu?
Bak, sen sakın şey yapma tamam mı? Üzme kendini, ben halledeceğim.
Başıma gelenler, ay başıma gelenler gitti demek ki.
Hayır, hayır bak. Anne sakin ol, tansiyonun.
Yavrum dükkan gitti elden, dükkan gitti. Sen bana tansiyon diyorsun hala.
Anneciğim bir şeyin elden gittiği yok. Bak söz sana ben bulacağım o parayı.
Nasıl bulacaksın bir tane? Bulsan şimdiye kadar çoktan bulurdun. Dükkana haciz geldi baksana. Sen bana demedin mi? Biz her şeyi tarttık, biçtik. Hiç sıkılmadan, hiç sıkışmadan, zorlanmadan halledeceğiz bunu demedim mi yavrum? Bak daha yolun başındasınız. Kaç gün oldu bu dükkan açılalı. Haciz geldi yavrum, bitti. Dükkan gitti annem.
Meliha teyze. Sinan'ın hiçbir suçu yok. Abi anlatacağım. Parayı ben yatıracaktım. Sonra da yani nasıl olduysa artık basiretim mi bağlandı nedir bilmiyorum. Parayı Necip abiye verdim. Para yatmamış. Necip abi de paralar da ortada yok.
Anne, anne sakin ol.
Gitti.
Anne tamam.
Ay gitti.
Anne sakin ol.
Sakin falan olamam, gitti, anlamıyor musun? Lanet olasıca. Evimize girdiği günden beri kuruttu aileyi, kuruttu aileyi, bu kuruttu.
Anne sakin ol anne. Anne sakin ol.
Ah, böyle damat olmaz olsun.
Alo.
Düşman yapmaz insana bunu,
Alo Havva.
Nasıl yaptın ki bunu?
düşmanı yapmaz.
Bizim için yaptın be Havva.
Olmasaydı be Necip. Olmasaydı keşke.
O it arıyor değil mi?
Bizim için yaptım ama
Tamam.
O arıyor değil mi?
gene olmadı.
Bırak beni!
Anne tamam.
Ver şu telefonu!
Bağırmayın Havva'ya. Benim suçum hepsi.
Kapattım ben telefonu, kapattım.
Yalan! Ver diyorum, yalan söyleme!
Anne yeter!
Anlamıyor musun? Bitirdi bizi!
Nasıl bitirebilir ya? Ha? O kadar kolay mı bizi bitirmek? Hiç mi halimiz yok? Bu kadar mı nefesimiz? Burası kadar mıyız biz ha? Burası gidecek. Biz de biteceğiz öyle mi? İlk defa mı batıyoruz anne?
Ben 4. sınıfta tıp fakültesini bıraktım. Bir kere dönüp arkama baktım mı? Bir kere adını ağzıma aldım mı anne? Ben ilkokul 2'ye gidiyordum hatırlasana. Babam dükkanı kapatmak zorunda kalmıştı. O zaman da mı bittik? Ha? Hayır. Daha çok sarıldık birbirimize. Evet belki bir dükkanımız yoktu ama her yer bizim dükkanımız oldu. Gece seyyar köfteye çıktık hatırlasana. İlk çıraklığım da benim o arabada yaptığım. Ben o arabada sevdim bu mesleği. Evet şimdi 5 günüm var. Elimden geleni yapacağım. Ama baktım olmadı. Beni buraya bağlayan tek bir şey var. İşte o. Babam. Ustam. Alırım onu. Giderim bu sokağın başına seyyarımı kurarım. Belki İstanbul'un en iyi lokantası olmaz ama en iyi seyyar olması için elimden geleni yaparım.
Tamam, tamam, tamam bir tanem, tamam bir tanem. Benim senden yana hiçbir kuşkum yok ki Tankut'um. Senin hevesini kırdılar yavrum. Hevesini kırdılar çocuğum senin. Senin hevesini söndürdüler canım, canım.
Sen merak etme. Daha hiçbir şey bitmedi anne. Hiçbir şey bitmedi.
Canım, canım, canım.
Her şeyi duydunuz. Artık her şeyi biliyorsunuz. Bu 5 gün içinde elimden geleni yapacağım. Ama durum ortada. Gitmek isteyen olursa neden gidiyorsun diye soramam. Ama kalanlar şunu bilsin ki artık eskisinden de fazla çalışacaksınız. O yüzden giden de kalan da şimdiden versin kararını.
Kalıyoruz. İyi. Yani kalırız değil mi arkadaşlar?
Tabii ki kalıyoruz.
Beni zaten kovsan da ben gitmem oğlum artık.
Önce abimsin sonra şefim. İnsan abisini satar mı ya? Tabii ki kalıyoruz. Buradayız.
Sonuna kadar yanındayız şef.
İşte bu.
Güzel.
O zaman herkes işinin başına. Akşam servisi için hazırlıklara başlayın. Marş marş!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.